Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda antrenmanımı baştan aşağı sizlere sunacağım. Bütün teknikleri, taktikleri, hileleri, hurdaları sizlere göstereceğim. Dolayısıyla siz de kendi antrenmanınızı yönetirken daha iyi bir bilinçle, daha iyi bir hissiyatla bunları yapabilirsiniz. Şimdi RPE yönetimi, volüm yönetimi gibi şeylerden Instagram'da da bahsediyoruz. Labs videolarımızda da bahsediyoruz. Bunları spor salonunda uygulayan arkadaşları gördüğüm zaman hep başarılı ve bilinçli antrenman yaptıklarını görüyorum. Bunları tam anlayamayan arkadaşlarımızın da sıkıntılar çektiğini, ağırlıklarını tekrar indirdiğini, motivasyonunun kırıldığını görüyorum. Şimdi ben ne yapıyorum arkadaşlar? Ben yarışmaya hazırlandığım için ve çok sıkıcı bir insan olduğum için her gün aynı antrenmanı yapıyorum. Yani her gün squat, her gün bench, arada bir buna deadlift ekliyorum, arada eklemiyorum. Gördüğünüz gibi ağırsağlam kahve içmekten de geri durmuyorum. Yeni termoslarımızla antrenman esnasında kafeinimizi almak 10 numara. Keyifli bir şekilde antrenman yapıyoruz yani. Neyse ama ben sıkılmıyorum bundan. İster sıkılın, ister sıkılmayın. İster klasik bodybuilder'lar gibi sürekli egzersiz varyasyonlarını değiştirin. Yani bir egzersizde progressive overload yapamadığı için, çünkü yanlış çalışıyor, hemen başka bir harekete geçiyor falan. Yani toplam antrenman hacminden dolayı bir gelişim kaydediyor. Fakat biz onu da yapalım, tamam. Yani varyasyonları da yapalım ama belli bir varyasyon içerisinde de kendimizi geliştirmeyi bilelim arkadaşlar. Peki bu kadarcık öğüt verme yeter. Şimdi antrenmanımıza başlayalım. Tabii ki güzel bir şekilde ısındık ve 120 kilo, işte 70 kilo, 120 kilo. Yani normal ısınıyorum. Antrenman programım çakma Bulgar metodu. Yani her gün aynı şeyleri yaptığım için önce bir single'a çıkıyorum. Bu single'ın ardından belli başlı drop back setleri ekliyorum. Yani beşerli, üçerli, onarlı, yirmişerli. O günkü tamamen keyfime göre. Hem her gün max atıyorsun. İçindeki bro'yu da tatmin ediyorsun. Ama tabii bunu her gün yapabilmek için bilinçli bir şekilde yapmak lazım. Fitness ve stres yönetimi ya komple programlama dediğimiz şey. Bunu en basit haliyle burada yapmaya çalışıyorum. Hiçbir giriftlik yok. Burada 140 kilo var arkadaşlar. Yine ısınıyorum. Şimdi hiçbir giriftlik yok derken biz antrenman programımızı haftalık dağıttığımız zaman, mesela nasıl dağıttığımız zaman burada gördüğünüz gibi daily undulating periyodizasyon yaptığınız zaman antrenmanınızdaki hacmi yönetmeniz zor olabilir. Ben şahsen her gün aynı şeyleri yaptığım için ya da bir lineer periyotlama olduğu için burada volümü yönetmek daha kolay. %99 bu videoyu izleyen arkadaş için bunu yapmalarını öneriyorum. Yani çok kompleks girift programlara girdiğiniz zaman ne kadar progressive overload yaptığınızı anlayamayabilirsiniz. Çünkü volüm takibi yapmanız çok zor. Birini yaptın, öbürünü öteki hafta yaptın. Benim de bu kadar basit tutmamdaki ana amaç bu. Takip edebilmek. Burada 160 kilo yine bir Daily Max attempt'i daha iyi çıktı önceki günden. 5 kilo 5 kilo daha artırıyorum. 170 daha önce de zaten arka arkaya birkaç gün yaptığım bir ağırlıktı. İsveç'ten sonra ilk kez tabii tekrar 170'lere geldim. Çünkü bu sefer volümü artırdım. Intensity'yi birazcık köklemeyi geri bıraktım. Bu da iyiydi ama bir tık zorladığı için tabii daha fazla devam etmek mantıklı değil. Şimdi bunu yaptım ya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da yavaşlamadan yapmaya çalıştım. Ardından volüm setleri ekliyorum. Burada 140 ile 5 yapacağım. 2 set. Egzersizimin tekniğinin hiçbir zaman bozulmamasına dikkat ediyorum. Çünkü ben antrenmanda egzersizin tekniğini bozarsam yarışmada haydi haydi bozulur. Tabii ki insanların antrenmanlarını daha iyi görüyoruz AĞIRSAĞLAM App sayesinde. Sizlerin hayat kalitenizi, antrenman kalitenizi artırmak için uğraşıyoruz. Fakat bakıyorum bazı PR denemelerine ya da Rep Max denemelerine çok iç açıcı değil arkadaşlar. Onları tabii ki yarışmada yapsanız olmaz. Yani başarılı olmaz. Fakat antrenmanda yapıyorsunuz. Yarışmada daha iyisini yapma hayaliyle. Ama realitede böyle olmuyor arkadaşlar. Kendimizi en iyi koşullarda yarışma şeklinde hazırlarsak daha da sağlıklı olur. Şimdi tekrar bir drop back yaptım arkadaşlar. Ağırlıkta 120 kiloya indim ve burada 4 set boyunca volüm biriktireceğim. Bugün gerçekten yüksek volüm yapmaya çalıştım. Çünkü artık yavaş yavaş antrenman hacmimi artırmam lazım. Antrenman hacmimi artırmam lazım ki yeni PR'lara merhaba diyeyim. Tekrar sizi bir saniyeliğine antrenmanımdan alacağım. O güzel egzersiz formlarımı izlemek yerine bu sıkıcı grafikleri izleyeceksiniz. Bu benim volüm grafiğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilerliyor, ilerliyor, ilerliyor. Burada bir geri düşüş. Çünkü bayram dönemiydi ve görüyorsunuz recovery'de sabit. Yani komple şurası muhtemelen bayram, tatil diye geçti. Ardından tekrar antrenman volümünü yavaş yavaş artırmışım. Biraz kendimi zorladığımda, yeni bir volüme kendimi adapte etmeye çalıştığımda ne olmuş? Yukarı aşağı yukarı aşağı recovery'm çok etkilenmiş bundan. Yani böyle gemi sallanmaya başlamış arkadaşlar. Bu çok doğal. Çünkü kendimi zorladığım bir aşamaya sokmaya çalışıyorum. Ardından tabii ki tekrar daha da zorlamışım ve bu dalgalanmalar devam etmiş. Ama ben bu esnada gerçekten güzel bir antrenman hacmi biriktirmişim. Şu grafiğin altında kalan alana bakacağız. Tamam. Daha da geometriye girmeyeceğiz arkadaşlar. Ardından burada İsveç süreci, yani bir antrenman yapmaya nasip olmadı. Tekrar recovery'miz sabit. Belli bir şekilde gidiyor. Burada geri döndük. Burada tabii ki burası gibi dip değil. Neden? Çünkü burada yalandan, o videoyu izlediyseniz göreceksiniz arkadaşlar. Yalandan burada en azından biraz antrenman yapabildim. Yarışmanın arkasında millet yaparken ben de dümenden bir şeyler yaptım. Yani en azından hareketleri unutmayalım diye. Çünkü 2 hafta çok uzun bir süre. Özellikle de yüksek hacim yapıyorsanız, özellikle de benim gibi yüksek frekans yapıyorsanız adaptasyon kazanmanız daha hızlı olacak. Adaptasyon kaybetmeniz de daha hızlı olacak. Yani ben yarışmaya yakın da öyle 2 hafta 3 hafta volümü çok azaltmayacağım. Azaltacağım tabii ki ama yine yarışmadan 2 gün önce bile squat single'ı atacağım. Ardından triple'lar atacağım.
Yani benim antrenman düzenimde şu anda ben vücudumu hızlı adapte olmaya odaklıyorum. Ardından tekrar geri döndük ve volümü artırdık. Şu an tekrar artırmaya, önümüzdeki haftalarda daha da artırmaya çalışacağım. Ne zaman bu grafik bu dalgalanmasının ötesinde düz bir düzen çiziyorsa çok fazla çalışmıyoruz demektir. Belki biraz antrenman hacmini artırabiliriz. Siz buradan ne anlayacaksınız arkadaşlar? Tabii ki bunu böyle squat ve bench press her gün takip etmiyorsanız birçok hareketinizde bunu takip etmeniz zor. Ama en azından kendi çapınızda yenilenmenizi bir şekilde not etmeniz lazım. Biz bunu online koçluk müşterilerimizle yapıyoruz. Ve bir vücut geliştirme amacıyla antrenman yapsanız dahi, ki aslında vücut geliştirme antrenmanı bu da, yani squat geliştirme, bacak geliştirme antrenmanı. Benim gibi sadece squatla değil de farklı farklı hareketlerde yapıyor olsanız da burada kas gruplarınızın volümünü takip etmelisiniz. Yani şöyle demelisiniz. Ben bu hafta leg extension, leg press, squat, split squat gibi farklı hareketlerde toplam 30 tane bacak seti yaptım. Bu bacak setlerimin 25 tanesi working setti, 5 tanesi ısınma setiydi. 25 tane setim RPE8 üzeriydi. Bu RPE8 üzeri olan setlerinizi bir şekilde grafikte takip edebilirsiniz. Ardından recovery'nizi de takip ederek bunu yani bir profesyonel gibi yönetebilirsiniz. Ya da biraz daha beklersiniz. Biz zaten bunu Ağırsağlam App'te sizlere profesyonel bir şekilde vereceğiz. Siz daha ruhunuz duymadan nasıl volüm artırıp nasıl azaltmanız gerektiğini de aktaracağız. Devam ediyorum antrenmanıma. 120 ile hacim yüklemelere devam ediyorum arkadaşlar. Ben bu antrenmanı yaptım. Ertesi gün tekrar squat yaptım ve büyük oranda toparlanmıştım. Yani her gün çalıştığınız zaman da yenilenme hızınız tabii ki buna nazaran artıyor. Bu şekilde daha fazla haftalık toplam hacim biriktiriyorsunuz. O bahsettiğim grafikteki alanda artarsa işler ilerliyor. Ama ne oluyor? Bakın burada kemerin izinden orası morarmış. Yani acıyor. Çok abidik gubidik vücudumda şeyler oluşmaya başladı ama yani günde 8-9 saat uyumaya çalışıyorum. Bunu yönetmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yönetemezseniz böyle bir şey yapmak mantıksız. Yani çoğu insanın zaten sorunu spor salonuna devamlı olarak gidip gelmek. Her gün idman yapmak beri dursun. Zaten normal doğru formlarda antrenman programını 5x5'i, 3x5'i, işte haftada 4 günlük başka bir programı yani. Düzenli spor salonuna gidip gelip yapmak zaten yeterlidir. Ben bunları yapıp ötesine taşınmak için böyle bir deney yapıyorum ki bu da çok fazla efora küçük bir geri dönüş veriyor. Tekrar aynı şekilde bench'e ısınıyorum. Bench press'te bir daily max denemesi. Yarışma koşullarında yapmaya çalışıyorum. Fena hissettirmedi çünkü bench press'te zaten kendimi bir süredir iyi hissediyorum. Gideri var. Belki pause'da biraz daha uzun kalmam icap edebilir yarışmaya doğru daha fazla single yaparken. Ardından arkadaşlar 110 kiloda hacim yüklüyorum. 5 tekrar.
Tabii ki 110 kiloyla 2 set yaptıktan sonra 90 kiloyla da devam ediyorum hacmi yüklemeye. Yani toplamda 3500, 4000 her gün yapmaya çalışıyorum bench'te. Squat'ta da 5000'i geçmeye çalışıyorum. Haftada en azından 4 gün 5000'i geçersem önümüzdeki haftalarda bu bana muhtemelen 180'i her gün high bar bir şekilde atacak altyapıyı oluşturabilir. En azından 175'i, 178'i rahat her gün atmam lazım önümüzdeki haftalarda. Tabii high bar yapmamın bir diğer sebebi de arkadaşlar, low bar'da dirseklerim fazlasıyla zorlanıyor. Ayrıca low bar'da daha ağır kaldırabiliyorsun. Daha ağır kaldırdığın zaman vücudun daha fazla stres biriktiriyor. Hani high bar yaparak vücudumu yine bacaklarımı çalıştırabiliyorsam öyle devam etmeyi tercih ediyorum. Deadlift'e geldik. Her gün ben deadlift yapmıyorum arkadaşlar. Yani öyle her zaman deadlift diye bir şey yok. Çünkü zaten yüksek squat hacmimden dolayı deadlift'in çalıştırdığı kas gruplarını büyük oranda çalıştırmış oluyorum. Gördüğünüz gibi şamatada yapıyoruz arkadaşlar antrenmanda. Ama yine de deadlift'i unutmamak adına arada bir atıyorum. Burada 170 ile pause yapacağım bugün. 2 set. Yani 180 ile pause, 190 ile pause yapabilirdim ama birazcık bozdum. Deadlift yapmayı bozdum. O yüzden çok fazla asılmıyorum ki aşırı bir kas ağrısı yaşamayayım. Ama tahmin ediyorum Kasım sonlarına doğru deadlift'te 190 ile pause, 200 ile 5 tekrar gibi dereceleri yapmak gerekecek. Yapabilir miyim en azından bilmiyorum ama yapmam gerekecek yani. Strap'le yapıyorum tabii deadlift'i. Yarışmaya doğru bunları artıracağım. Zaten bu bar halter barı olduğu için ortasında knurling de yok. Knurlingleri de çok keskin değil. Yani strapsiz tutması gerçekten zor. Tabii volümlerimizi de not ediyorum telefona. Yani telefon yine öyle ya da böyle elimizden düşmüyor da bari hayırlı bir işte kullanalım diyorum. Antrenman esnasında çünkü ben çok telefonla oynuyorum. Mecbur tabii, o da biraz hayat şartı. Ondan da kaçış olmuyor. Ardından row'a geçtim. Arkadaşlar, row yapmaktaki stratejim şu. Bench'te toplam 6 tane volüm seti yaptım. Bunun yanında single'lar da var. Ben en az 7 set row yapmak istiyorum. Yani omuz sağlığım için, genel olarak vücudun dengesi için, sırt kaslarımı da eksik bırakmamak için bunu yapıyorum. Hem T-bar row aparatıyla çekiş yaptım, hem de ringde pull-up yapacağım. Arkadaşlar, benim sırtım da inanılmaz gelişti son bir senede. Bunu fark ediyorum. Çünkü hani vücut ağırlığımı artırmıyorum. Vücut ağırlığımı artırmadan gelişmeye çalışıyorum. Vücut ağırlığımı da artırmama sebebim hem çok yağlanmak istememem hem de zaten siklet sporu yapıyor olmam. Mutluyum yani bu hayattan. Fakat sırtım inanılmaz geliştiğini hissediyorum. Demek ki biraz volüm artırmak iyi gelmiş.
Ardından core hareketleri yapıyorum. Gördüğünüz gibi sevdiğim bir unilateral core hareketi. Hem omuz stabilitem için hem obliklerim için iyi bir hareket olduğunu düşünüyorum. İyi hissediyorum bu hareketi yaparken. Direkt karın da çalışıyorum tabii ki. Leg raise'ler vesaire. Yani bodyci gibi karın da çalışıyorum ama önceliği bu tip hareketlere veriyorum yaptığım spor gereğiyle. Yüksek kilolarda ağırlık çalıştığım için. Tabii triceps de çalışmaya çalışıyorum. Yani izole olarak en öncelikli çalıştığım kas tricepslerim. Çünkü tricepslerim bench press'te yardımcı. Aslında güçsüz olduğunu düşünmüyorum tricepslerimin. Fakat insertion açısından görüyorsunuz arkadaşlar. Kasın başlangıç bitiş noktası konusunda biraz şanssızım. O yüzden herkes tricepsimin zayıf olduğunu zannediyor ama hayır, aslında değil. Sonuçta ben daha çok çalışarak kasın boyunu da değiştiremem. Ama daha kısa bir tişört kolu olan şeyi giydiğim zaman arkası daha sağlam durabiliyor. Uzun giydiğim zaman çok vitaminsiz duruyor. Hem görsel hem bench press'e katkısı sebebiyle triceps'te çalışıyoruz. Burada biraz muhabbet. Kutluhan ve Balaban'daki bütün dövüşçü arkadaşları çok seviyorum gerçekten. Çok iyi arkadaşlar. Sohbet ediyoruz. Abi diyor, saatlerce buradasın, ne yapıyorsun? Harbiden de bir 3-4 saat sürdü antrenman. Ama mecbur sürmesi lazım arkadaşlar. Yani normal bir antrenman hacminde artık daha fazla gelişmek kolay değil. Yani yeni başladığınızda bir saatlik antrenman size yeterken ilerleyen süreçte bu artacak. Ha, bunun büyük bir kısmı single'larla vesaire geçiyor ama siz tamamen bodybuilding makinelerde çalışma yapsanız bile yine 2 saat falan olacak yani full body bir antrenman. Full body olmazsa öbür türlü olursa yine uzun olacak. Kısacası uzun olacak. Setlerimizi ve bütün izolasyonlarımızı tamamladık. Ayrılıyoruz. Şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Yani Bulgar metodunu araştırırken bile internette analizlere bakıyorum tabii ki. Fakat hep bir limitasyondan bahsediyorlar. Yani yüksek hacimde ekstra setler, drop back setler yapamazsın ya da yaparsan antrenman çok uzar. Öyle ama arkadaşlar, yani bir mucizevi bir şey yok. Biz daha yüksek antrenman hacmi yapmak zorundayız. Bu sefer antrenman süremiz uzayacak. Motivasyonumuz tabii ki azalacak. Antrenmanda ilerledikçe aldığımız gains'ler azalacak. Bir taraftan steroidli insanlar ilerlerken siz çok daha küçük gains'ler için. Yani gördüm adam 4 ayda 5 kilo eklemiş squat'ına ve mutlu. Şimdi biz bunları küçümsüyoruz ama dönüp baktığımız zaman en son ne zaman 5 kilo ekledik squat'ımıza? Yani o kadar da kolay değil belli bir yerden sonra. Dolayısıyla antrenman yapmayı sevmemiz, gerçekten ben çok lezzet alıyorum antrenmanımdan ve bu tip limitasyonlara da pek prim vermiyorum. İşte neymiş? Squat'a odaklanırsan deadlift'in gelişmezmiş. Yani ben 240 deadlift yaptığımda geçen sene hiç deadlift yapmadığım bir dönemdeydim. Yalnızca front squat yapıyordum. Şimdi powerlifting antrenmanı yaptım. Üstüne gittim. Triceps çalıştım. Benim tricepsim küstü mü bana yani? Ben powerlifting programı yapıyorsun, o yüzden ben gelişmiyorum falan mı dedi.
Maalesef hala ilerleyebileceğimiz çok aşama varken güç sporlarında ve bodybuilding'de biz bu tip tartışmaları 7 senedir yayın yapıyorum, 7 senedir görüyorum. Sizlere tavsiyem arkadaşlar, antrenmanın temel prensiplerini yönetin, gerisine de çok karışmayın. Full body yaparsan kolun büyümez. Niye kardeşim? Küsüyor mu full body yapınca kol kasın sana? Toplam haftalık hacmini artıracaksın da kolun gelişmeyeceğim mi diyecek yani. Evet arkadaşlar, günlük atarımızı da yaptık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.